Merhaba, bu videoda özgüven geliştirmenin 9 tekniğinden bahsedeceğim. Burada aktaracağım 9 teknikten sadece 2 tanesini bile iyice kavrayıp pratiğe aktarabilirsen özgüven geliştirme yolunda bir hayli ilerlemiş olursun. Peki özgüvenini geliştirmek için neler yapmalısın? Birincisi, başkasının fikrine aşırı derecede önem vermemelisin. Bu tekniği bir fıkra ile anlatmak istiyorum. Şair Haşmet 18. yüzyılın İstanbul'unda adından çok söz ettirmiştir. Onu bulan ve ünlü bir kişi olmasını sağlayan Koca Ragıp Paşa'dır. Bakın bu buluş nasıl olmuştur? Koca Ragıp Paşa Boğaz içinde geziye çıkmış ve çok susamıştır. Bir taşın üstüne oturup dinlenirken orada oynamayan çocuklardan su ister. Haşmet adındaki çocuk hemen koşar ve evlerinden bir tas turşu suyu getirir. Paşa bir iki yudum alır, ardından "Oğlum neden turşu suyu getirdin?" diye sorar. Haşmet hiç kekelemeden şöyle der. Annemin yaptığı turşuya sıçan düştü. Biz de boşa gitmesin, hayır olsun diye dağıtıyoruz. İsterseniz bir tas daha getirivereyim. Koca Ragıp Paşa buna kızar ve tası yere atıp kırar. Haşmet ağlamaya başlar. Paşa dayanamaz, gönlünü almak ister, niye ağladığını sorar. Çocuk şu karşılığı verir. Nasıl ağlamam efendim? Köpeğimin tasını kırdınız. Ben şimdi ona neyin içinde yemek vereceğim? Zavallının başka tası yok. Daha sonra çocuğun şaka yaptığı anlaşılır. Paşa karşısındakinin cin gibi bir çocuk olduğunu anlar. Ailesiyle konuşarak onu yalısına götürür. Özel hocalar tutar, eğitir, ünlü şair Haşmet haline getirir. Haşmet'le ilgili birçok fıkra vardır. Bir diğeri ise Osmanlı paşalarından biri olan Koca Ragıp Paşa'nın emri altında çalışan memurlar arasında dönemin ünlü şairlerinden biri olan şair Haşmet de vardır. Ragıp Paşa emrinde çalışan memurların rüşvet aldıkları haberini alınca bu duruma son derece celallenir ve bütün memurlarını huzuruna toplar. Onlara duyduklarını anlatır ve şöyle bir teklifte bulunur. Eğer bu iddiaların temelsiz olduğunu kanıtlamak istiyorsanız şimdi burada mukaddes bildiğiniz kavramlar üzerine yemin etmelisiniz. Paşa'nın bu emri yerine getirilir ve sırayla bütün memurlar rüşvet almadıklarına dair yemin ederler. Tabi şair Haşmet hariç. Ragıp Paşa, "Haşmet sen niçin yemin etmiyorsun?" diye sorunca Haşmet'in cevabı harika olur. Paşam, halk arasında yalan yere yemin edenlerin 5 dakika içinde çatlayıp öleceğine dair bir inanış var. Ben de bekliyorum. Eğer bunlar çatlamazsa ben de yemin edeceğim. Bu fıkranın özgüven geliştirme teknikleri ile ilgisine gelelim şimdi de. Şairin bu esprili cevabı yeri geldiğinde hiç kimseyi takmadığını kanıtlayan bir cevaptır. Ve bazen hiç kimsenin fikrini önemsememek özgüven geliştirme tekniklerinin belki de en önemlisidir. Evet, sen de başkalarının fikrine çok fazla önem vermeme yolunda bir egzersiz çalışması yürüterek özgüven geliştirme tekniklerinden birini pratiğe aktarabilirsin. İkincisi, kapasiteni keşfet.
Kişinin kendi kapasitesini fark edememesi hayatın en büyük kabuslarından biridir. Çünkü kendi kapasitesinin bilincine varamayan insan özgüven eksikliği yaşayarak hayatından lezzet alamaz hale gelir. Birçok kişi kendi yeterliliğinin farkına varamadığı için özgüven eksikliği problemi yaşar. Öyleyse özgüvenini geliştirmek isteyen her insan evvela kendi potansiyeline odaklanmalıdır. Zaten kişinin kendi içindeki cevheri keşfetmesi dünyanın en değerli hazinesini bulmasına benzer. Üçüncüsü, olumlu yönlerine odaklanmayı dene. İnsan garip bir yaratık. Nedense başkalarının olumlu ve üstün yönlerini görmeye eğilimli olan insan, iş kendisine gelince genelde olumsuz yönlerine odaklanır. Oysa ki insanın kendi olumlu yönlerine odaklanması ve onları görerek onlardan güç alarak motive olması gerekir. Şimdi bu videoyu izlemeyi bir süreliğine bırakıp şunu yapmanı tavsiye ediyorum sana. Özgüven geliştirme teknikleri arayışındaysan bunu kendi olumlu yönlerinde aramalısın. Bunun için de eline bir kağıt kalem alıp bu yönlerini teker teker yazmalısın. Dördüncüsü, yanlış düşüncelerine dikkat et. İnsanı en çok yıpratan ve hırpalayan, manen ve maddeten tahrip eden şey kendi içinde kurduğu yanlış düşüncelerdir. Birçok psikoterapi uzmanı da kendisine gelen hastasının bu tür yanlış düşüncelerini gidermek için çaba harcar. Oysa insan kendi başına da özgüven eksikliğine yol açan yanlış düşüncelerinden kurtulmanın bir yolunu bulabilir. Tabii bu sıkıntı patolojik bir hal almışsa elbette ki uzman kontrolü şarttır. Ancak az önce anlattığım gibi insanların çoğu kendi çabası ve gayretiyle yanlış düşüncelerinden kurtulmayı başarabilir. Kendini biraz mercek altına alırsan bu tür düşüncelerle dopdolu olduğunu fark edeceksin. Beşincisi, kaplumbağa gibi ol. Risk almak bir nevi seçim yapmaktır ve seçim yapmak hayatın ta kendisidir. Çünkü hayat seçimlerden ibarettir. Bütün canlılar sürekli seçim yaparlar aslında ve yaptıkları bu seçimin sonucunu da bizatihi yaşarlar. Örneğin kaplumbağa durmakla hareket etmek arasında bir seçim yapar ve hareket etmeye karar verince risk alarak başını kabuğundan çıkarır. Yani ilerleyebilmesi için başını kabuğundan çıkararak risk almak zorunda kalır. İnsanın da özgüven geliştirme teknikleri arayışında kaplumbağa gibi risk alması ve içindeki yasakçı zihniyeti alt etmesi gerekir. Aksi takdirde ilerleme kaydetmesi imkansızdır. Altıncısı, aşağılık duygusuna kapılma. Kendini başkalarından düşük bir seviyeye mahkum eden her insan öyle ya da böyle bir şekilde aşağılık duygusu yaşar. Yani aşağılık duygusu kişinin kendisini başka kişilere nispeten daha değersiz görmesinden kaynaklanır. Tabi bu durumda özgüven eksikliği meydana getirir. Öyleyse özgüven kazanmanın en güvenilir yollarından biri içimizdeki aşağılık duygusunu bertaraf etmeye çalışmak olmalıdır. Bu konuda biraz düşünüp bir çözüm yolu bulmaya çalışmanı öneririm. 7. Hayırın gücünden destek al.
Toplumda evetin hayırdan daha revaçta olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve yine toplumun çoğunluğunun özgüven eksikliği yaşadığını da dile getirebiliriz. Peki bu iki kavram arasında bir bağ kurmamız mümkün mü? Tabii ki mümkün. Şöyle ki, hayır demekten korkan bir kişi özgüven eksikliği olan bir kişidir. Bu tip insanlar, insanlara hayır demekten şiddetle çekinen ve başkalarının düşünce dünyalarına çok fazla önem atfeden kişilerdir. Bu sebeple hayır demeyi bilen ve bu özelliği zaman zaman kullanabilen biri haline gelmek zorundayız. Aksi takdirde özgüven geliştirme tekniklerinin tamamı güme gidebilir. Sekizincisi, özgüvenin stabil bir duygu durumu olmadığını bil. Bazı kişiler özgüveni yüksek kişilerin daima böyle olduğunu zannederler. Oysa ki özgüven stabil bir duygu durumu değildir. Çünkü özgüven konudan konuya veya mekandan mekana değişebilen bir durumdur. Örneğin bir doktorun kendi alanında konuşması fakat bilemediği bir konuda konuşamaması onun özgüveni düşük biri olduğu manasına gelmez. 9. Özgüvenin doğuştan geldiği zannından vazgeç. Hiçbir insan kendini rahatlatan özgüveni doğuştan getirmediği gibi hiçbir insan da kronik özgüven eksikliğine mahkum değildir. Evet, özgüven sonradan öğrenilen bir kavramdır ve sonradan öğrenilen her kavram gibi bu kavram da kolaylıkla öğrenilebilir. Bu bilgi de seni rahatlatacaktır. Zira özgüvenin doğuştan geldiğini zannetmek insanı hezimete uğratacağı gibi öğrenilen bir kavram olduğunu bilmek de insanı motive eder.